Merhaba, Mobil ve Yazılım Yardım Merkezi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda bilgisayarımızda kayıtlı olan tüm wifi şifrelerini nasıl görebileceğimize bir bakacağız.
Be strong.
İster Windows yedi olsun, ister Windows sekiz, on hiç fark etmez. Tüm bilgisayarlarda, yani işletim sistemi olarak Windows'ta kullanan tüm bilgisayarlarda wifi şifresi aynı yöntemle öğrenilir arkadaşlar. Bunun için yapmanız gereken şurada wifi şifrenizin bağlı olduğu kısma sağ tıklayıp mouse'un sağ tuşuyla tıklayıp ağ ve paylaşım merkezini aç dediğinizde şurada şu anda bağlı olduğunuz kablosuz ağ bağdaştırıcısını bağlantısını görebilirsiniz. Buraya tıkladığınızda ve kablosuz özellikler dediğinizde ve yine buradan güvenlik kısmına basıp karakterleri göster kısmına bastığınızda şu anda bağlı olduğunuz wifi şifresinin e, arkadaşlar şifresini görebilirsiniz. Biz bunu kapatalım. Yine aynı şekilde sağ tıkladık. Ağ ve paylaşım merkezini aç dedik ve geçmişte bağlanmış olduğumuz diğer kablosuz ağları görmek için buradan kablosuz ağları yönet kısmına basabilirsiniz. Mesela benim daha önce bağlanmış olduğum, şu an benim bağlı olduğum herhalde şu, ona bir bakalım. Android app olan. Onun dışındakiler de burada görünüyor. Bu bilgisayarın daha önce bağlamış olduğu tüm ağlar burada görünmektedir. Şimdi Windows yedide bu şekilde olsa da bazen Windows sekizde, Windows onda bu farklı olabilir. Bunun için de buradaki arama çubuğuna kablosuz yazdığınızda veya Windows'un diğer sürümlerinde şurada olan arama çubuğuna, arama kısmına basarak kablosuz yazdığınızda kablosuz ağları yönet kısmına buradan bulabilirsiniz. Bu şekilde de bulabilirsiniz. Yani benim anlattığım yöntemle bulamazsanız bile bu şekilde arkadaşlar bilgisayarınızda daha önce bağlamış olduğunuz tüm wifi ağlarını görebilir ve yine burada mesela benim daha önce bağlanmış, daha önce bağlanmış olduğum bir ağ, wifi ağı. Biz buraya tıkladık. Ardından güvenlik kısmına bastığımızda ve karakterleri göster kısmına bastığımızda bağlanmış olduğumuz daha önceki Türk Telekom hattının wifi şifresini burada görebilirsiniz. Evet, benim bu konu hakkında anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer bu videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız lütfen bu videoyu beğenmeyi ve Mobil ve Yazılım Yardım Merkezi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.